Her zaman olduğu gibi yine yedinci Sanat programında özel bir konuğumuz bizimle birlikte sevgili Beste Korkmaz. Beste, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Eee, enerjinin son derece yüksek olduğunu biliyorum. <chuckles> Bu anlamda, eee, yayının da çok keyifli geçeceğini düşünüyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim. Umarım.
Üstelik aynı zamanda sunucusun. İlk defa bir hem sanatçı hem sunucu konukla birlikteyim.
Hem modacı, yani bayağı farklı bir t eee, artı bir sürü title oldu şimdi.
Hem modacı. <chuckles>
Aslında bir bütün hepsi, yani sanat bence göz, eee, ses, ne bileyim bakış hepsi bir Evet, hepsi bir arada.
Evet. Estetik.
Eee, evet, bu yaz döneminde Dream, eee, Türk'te bir, eee, televizyon programımız vardı.
Hı hı. İki kişi sunuyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, bir, eee, partnerimle beraber, doktor partnerimle.
Hı hı.
Şimdi yaz sezonu için ara verdik ama böyle bir lifestyle bir program geçmişim var, evet.
Ne güzel, harikasın.
Teşekkür ederim.
Tabii biz bugün seni müzisyen kimliğinle konuk olarak almak istedik. Çünkü ikinci teklini çıkardın piyas- piyasaya.
Evet.
Eee, ilk teklin hangi şarkıydı? Hemen onu söyleyelim.
İlk teklimiz, eee, yaklaşık bir on ay önce Kilitli Kafes'ti. Yine Tarık İster projesidir bu.
Hı hı.
ikinci şarkımız da Yarim, o da aynı şekilde Tarık İster'in söz, müzik ve aranjesi ona ait olan bir şarkı.
Yarim.
Eee, bu sefer hareketli bir giriş yapalım dedik. İlkinde biraz daha Evet, slow'du.
Evet, ilki slow'du.
Şimdi böyle kıpır kıpır bir şarkı. Biraz mid tempo, hani, sezonluk değil de hep akılda kalabilecek, böyle, hani, tam uzun yolda, arabada böyle hafif eğlenebileceğiniz keyifli bir şarkı oldu.
Keyifle gidecek bir şarkı. Tam da onu söyleyecektim bir radyocu olarak. İlk şarkın evet slow bir şarkı ama ikinci şarkın kesinlikle mid tempo.
Hı hı.
Böyle her dönem dinlenebilir, keyifle arabada böyle birazcık pencereyi açıp yolun tadını çıkarabilirsiniz Yarim'le.
Hah. Evet, evet.
Birazdan klibi de izleyeceğiz. Ama önce ben birazcık, eee, kendini bize tanıtmanı istiyorum. Çünkü biz seni biliyoruz ama ilk defa izleyen dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için Beste Korkmaz kimdir ve müziğe nasıl adım atmıştır?
<chuckles> Beste Korkmaz aslında dediğim gibi, yani, çok fazla alanda iş yapan bir, eee, kadın. Eee, öncelikle bu sektörde beni modacı kimliğimle tanıyorlar. Yedi buçuk yıldır bu sektörün içerisindeyim. Bu sektör derken ekran önü, şarkıcı, sanatçı, oyuncu, onlarla çalışıyorum yıllardır.
Hı hı.
Elbiselerimi giyiyorlar hepsi sağ olsunlar. Eee, onun haricinde müzikle tanışmam ya da müziğin, eee, içerisine girişim yeni gibi gözükse de ben müzisyen bir ailenin, müzisyen bir babanın kızıyım. Doğuşum bile müziğin içerisinde oldu. İsmim Beste zaten.
Hı hı.
Doğduğumda doksan bir senesinde babam Ümit Besen'e beste veriyor. O bestenin parası geliyor benim doğduğum, eee, anlarda. Öyle ben beste parasıyla doğduğum için evet, ismim de Beste oluyor.
Ah, ne güzel bir hikâye.
Çok küçük yaşlarda müzikle, eee, iç içeydim. Hep babamın sahnesinde onun yanında şarkı söylerdim. Ben perküsyon çalıyorum, ritim aletleri benim enstrümanım. İşte, darbuka çalardım. Yani çok küçük yaştan beri hep bunların içerisindeyim. Yani bir gün bunu yapacaktım. Bugüne ke eee, şey, bugüne kısmet.
Nasip oldu.
Evet, aynen.
Evet.
Sağ olsun Tarık'ın da çok etkisi var bunda. Hani, beni biraz böyle itmese sonuç olarak, hani, bir mesleğim var, eee, bir kariyerim var. Yani birçok şeyle uğraşıyorum. Hani, belki bir tık daha öteleyebilir ya da cesaret etmeyebilirdim ama sağ olsun onun da desteğiyle, eee, çok istediğim, yani küçüklük hayalimi, eee, bu yaşta böyle daha emin, eee, adımlarla sizlerle buluşturmuş oldum.
Hı hı. Çok güzel. Eee, bu arada şunu söylemek istiyorum. Klipte, ikinci klibinde giydiğin elbisenin tasarımı sana mı ait?
Hı hı. Evet, aslında <chuckles> eee, hepsi de bana ait olabilirdi ama iki şarkım da böyle daha gündüz konseptli, biri daha romantik, biri daha böyle, işte, dedim ya, hani, midtempo daha, ııı, kıpır kıpır bir şarkı.
Hı hı.
O yüzden hepsi bana ait olamıyor ama bir tane kendi elbisemi giymek istedim tabii klipte.
Çok güzel bir, eee, kıyafet gerçekten de.
Ya, teşekkür ederim.
Tabii fiziğinin de avantajıyla şahane taşımışsın. Ben açıkçası senin Instagram hesabına bakarken son derece renkli bir hesap olduğunu görüyorum.
Teşekkür ederim.
Sadece müzik yok içinde, moda var, eee, seyahat var. Gerçekten böyle, eee, enerji dolu bir, eee, Instagram hesabı.
Evet.
Hatta böyle sadece canınız sıkıldığında enerjinizi yükselt yükseltmek isterseniz Beste Korkmaz'ın Instagram hesabına girebilirsiniz.
Ay <chuckles>
<chuckles>
Çok tatlısın ama benim hayat enerjim yüksek. Arkadaşlarım, eşim, dostum bilir.
Hı hı.
Normal yaşantım da bu. Hiçbir rol yok aslında orada. Gösterilen her şey çok gerçek. Çünkü ben böyle bir eee, böyle bir tipim.
Evet, son derece sade.
Eee, oğlum var yedi yaşında benim.
Hı hı. A, maşallah ne güzel.
Hem anneyim Ah, teşekkür ederim. Hem anneyim hem, eee, influencer, işte, yeni sistemde tabii marka iş birlikleri yaptığımız için onun o şekilde adlandırılıyor ya.
Hı hı.
Hem influencer'ım hem, işte, şarkı söylüyorum hem modayla ama bu benim yaşam şeklim.
Evet.
Hani, bir şeyleri orada göstereyim, hani, eee, popüler olayım, ne bileyim, işte, takipçi kasayım değil olay. Tamamen normal yaşantım bu yani.
Hı hı. Aslında şu anda bizi izleyen ve dinleyenler mutlaka şöyle bir göz atsınlar Instagram sayfana.
Böyle.
Ne dediğimi o zaman daha net anlayacaklar. Çünkü gerçekten gösterişten son derece uzak, sadece kendini yaşayan bir kadını gördüm ben, öyle söyleyeyim. Hani, işte, eee, kıyafetleriyle, duruşuyla bu gerçekten bir şekilde insana yansıyor ve ben buna çok inanıyorum.
Ah, ne mutlu bana.
Sosyal medyanın belki de çözemediği kavramlardan bir tanesi, o geçişlerden bir tanesi. Hâlâ bu algoritma tam çözülemedi. Ne kadar doğalsan o karşı tarafa çok net geçiyor.
Kesinlikle.
Şimdi <chuckles> bu güzel klibi birazcık izleyelim mi?
Ya, çok mutlu oldum.
Sevgili Emre hazırsa, eee, klibimizi bir izleyelim, sonra konuşmamıza kaldığımız yerden devam edelim.
Olur. Tamam, anlaştık.
Halim daha da beter, sen benden iyi olmayasın. Dert tamam da yine mi keder, ahım sen de iyi saklayasın. Uyutmuyor beni, bu kabus bitse mi artık aklımdan çıkacaksın. Ama kalbim çok çok karışık. Bak sonunda kül oldum yarim, gündüm gece oldum. Sessiz yolumdayım ama sensiz olmuyor hain. Sonunda kül oldum, gündüm gece oldum. Sessiz yolumdayım ama sensiz olmuyor hain. Halim daha da beter, sen benden iyi olmayasın. Dert tamam da yine mi keder, ahım sen de iyi saklayasın. Uyutmuyor beni, bu kabus bitse mi artık aklımdan çıkacaksın. Ama kalbim çok çok karışık. Bak sonunda kül oldum yarim, gündüm gece oldum. Sessiz yolumdayım ama sensiz olmuyor hain. Sonunda kül oldum, gündüm gece oldum. Sessiz yolumdayım ama sensiz olmuyor hain. Sonunda kül oldum, gündüm gece oldum. Sessiz yolumdayım ama sensiz olmuyor hain.
Ağzına sağlık. Alkışlar senin için sevgili Beste.
Teşekkür ederim.
Eee, gerçekten çok keyifli bir şarkı olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Peki, eee, hemen şunu sormak istiyorum.
Sağ ol.
Aynı anda pek çok işi nasıl yapabiliyorsun? Bir ajandan mı var yoksa bir asistanın mı var? Her şeyi kendin mi planlıyorsun?
<chuckles> Yani, şöyle, biraz spontane yaşıyorum. Bilenler bilir buradan tabii şimdi kendimi yalan da söyleyemeyeceğim herkes tanıdığı için.
<chuckles>
Çok, ııı, düzenli bir, eee, şeklim yok yani. Biraz geç kalırım gideceğim yere. Hani, bu kadar çok iş yapıyorum ama her şey çok dakik ilerlemiyor tabii ki. Biraz tabii, eee, evimde de yardım eden, beni asiste eden, eee, insanlar var.
Hı hı.
Ekstra da kız kardeşim bana çok yardımcı bu konularda. Hani, çok güvenle bırakabileceğiniz biri olunca biraz daha kolay ilerliyor yani.
Hı hı.
Ar Arkamda çok emin olduğum bir ekibim olunca tabii ben bir tık daha, eee, rahat hareket edebiliyorum.
Ne güzel.
Hem çocuk anlamında hem de işsel anlamda ama ben şeyim, böyle, mesela şimdi, ne bileyim, çekim yapacağız, bir şey yapacağız, değil mi? Anlık yani on dakika önce hazırlanmışımdır. Böyle çok uzun, ııı, süreçli şeylerim yok. Hızlıyım, çok hızlı. Biraz, emm, bazıları için çok hoş olmuyor tabii, her şeye yetişemiyorum, geç kalıyorum falan.
Süper.
Buradan arkadaşlarım, eşim, dostum ama yetişiyorum bir şekilde.
Çok güzel. Peki, eee, önümüzdeki günlerde yine böyle he- hedeflediğin bir şey var mı müzik alanında? Yani yeni bir tekli var mı ya da bir albüm var mı?
<unintelligible> Yani albüm yapmayacağız gibi çünkü çok hızlı tüketilen bir müzik dünyasındayız şu anda.
Hı hı.
Eskisi gibi değil. Yani zaten, hani, albüm de yapsan o albüm içerisinde bir şarkı, ııı, aynı değeri ya da etkiyi Aynen, taşıyor.
bir iki şarkı, evet. Hı hı.
Böyle bir de hızlı hızlı, hızlı bir tüketim olduğu için böyle ufak ufak, eee, tadımlık bunlar keyifli oluyor. Tabii ki bu kadar emek verdiğim için yine bir tekli yapacağız. Onun haricinde belki bir düet sürprizim olabilir. Eee, böyle bir planlamamız var müzikal anlamda.
A, ne güzel.
Onun öncesinde de artık ufak ufak sahne almaya başlayacağım. Mesela ilk teklide bunu yapmamıştım ama şimdi, hani, o şeyim var, hani, öz güven mi diyeyim ya da ne bileyim o cesaretim var.
Hı hı.
Şimdi ufak ufak böyle, eee, sahne almak istiyorum.
Peki Repertuvarında ne tarz şarkılar var? Yabancı müzik de var mı?
Yok. Yani şu, eee, renkli kişiliğim ve Instagram'ıma bakıldığında hafif böyle, ne bileyim, nasıl duruyor bilmiyorum ama benim ruhum çok arabesk aslında.
<chuckles>
Yani ciddi bir arabesk Evet.
Evet, hafif bir böyle fantezi, eee, de seziyorum ben o seste.
Ta- ek hep o yani tamamen arabesk ve fantezi bir ruhum var. Pop bile çok zor yani.
Hı hı.
Şu an mesela okuduğum şarkı hafif pop'a da kaçıyor ama yine oralarda o, ııı, bir, iii, yanıklık, bir nağme var tabii.
Gırtlak nağmelerini yakaladım. Evet, evet ama o aslında çok güzel bir renk.
Hayır, bana kalsa ya, bana kalsa daha bütün şarkıyı böyle hatta ben onu şarkıyı çekerek okudum bir ilk. Dedim ki "Acaba böyle mi yapsak ya Tarık?"
Hı hı.
dedim. Hani, eee, şeyi hareketi indirdim yani.
Hı hı.
Ondan sonra "Yok." dedi, "Olmaz, öyle okuma." falan dedi. Bana bıraksa çok nağmeli okuyacağım da yani repertuvarım çok arabesk ve böyle hiç beklenmedik bir repertuvar benden.
<chuckles> A, ne güzel. Harika. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. İsmini vermeyeceğim ama bir sanatçı dostum senelerdir hep etrafındaki kişilerin dediklerini yaptı ve sonra bir gün gerçekten kendi istediği tarzda benim de çok sevdiğim müzisyen arkadaşlarımla birlikte stüdyoya girdiler ve istediği bir şeyleri yaptı ve o kadar güzel ilerledi ki o şarkı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. O mu o mu? Evet.
Ben <chuckles> sana naçizane Tarık'a buradan tabii ki bir şey söylemek istemiyorum.
Eminim o olduğuna. <chuckles>
Elbette o en iyisini bilir ama bir gün mutlaka kendi içinden geçtiği şekilde de bir şeyler yap derim.
Hı hı. Kesinlikle ya, kesinlikle. Bu arada onu da anlıyorum. O bana hep özgür bırakıyor beni ama tabii onun da kendi kafasında bir konumlandırdığı bir nokta var beni.
Hı hı. Mutlaka.
A ben bir de hiç, eee, durum yok benim yani, hani, o şarkıyı baştan sona nameli bayıltana kadar yani öyle olabilir.
<chuckles>
Oralarda beni frenliyor.
O zaman ben senin sahneni çok merak ediyorum. Mesela yaza doğru bir Çeşme olabilir mi?
A, çok isterim. İzmir benim bu arada ikinci memleketim.
Öyle mi?
Yaklaşık bir iki bin on beş iki bin on altı aynen. bir buçuk yani iki bin on dörtle iki bin on altı arası bir buçuk sene İzmir'de yaşadım Karşıyaka'da, Mavişehir'de aynen.
A, ne güzel. Mavişehir'de.
Eşim benim futbolcu. O dönemde Karşıyaka'da oynuyordu. Hatta oğluma orada hamile kaldım. Yani İzmir'in suyuyla, evet.
A, ne güzel.
<chuckles> O yüzden çok da ya, İzmir'i çok severim.
<chuckles>
Her sene kesin bir Çeşme'm var. Orada çok yakın arkadaşlarım var hâlâ görüştüğüm, çok sevdiğim. Eee, kesin ya, yazın bir sahnem olursa kesin Çeşme olur. O zaman da beklerim.
Mutlaka geliriz biz de. Çok merak ediyorum. Özellikle de böyle gece olacağı için seni sahne kostümlerinle birlikte görmeyi hayal ediyoruz.
Ya. <chuckles> Onlar evet, Allah'tan öyle bir şansım var yani.
Eee, senin de
Tam paket böyle giyiniyorum, süsleniyorum, çıkıyorum.
Değil mi? <chuckles> Harika. Peki sana nasıl ulaşabilirler takipçiler? Eee, seni nasıl takip edebilir İzmir Gazetesi'nin takipçileri? Hemen bir sosyal medya adreslerini de paylaşalım mı?
Eee, olur. Beste Korkmaz on üç benim şahsi sayfam. By Beste Korkmaz da iş sayfam. Eee, şahsi yani ç sahne repertuvarım, işte, ne bileyim, sahne performansım, herhangi günlük yaşantımı kendi sayfamdan tabii ki paylaşıyorum ama iş sayfamdan da etkinliklerim, yaptığım işleri görebilirler.
Hı hı. Harika. Çok teşekkür ediyoruz Beste katıldığın için programımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım, çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Öpüyorum, hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kal. İzmir Gazetesi yedinci Sanat Programı'nın bugün de burada sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.